Evet arkadaşlar, şu anda Mert'i çekiyoruz. Evet Mert, kanalın ilk videosuna ne demek istersin?
Burnuma sokmazsa derim.
Ne diyeceğim?
Yani çok garip bir duygu. <laughs>
Allah Allah. He.
Sonra boş konuşmaya hadi.
Evet, Mert şu anda çekiyoruz. Benim bisikletim de burada arkadaşlar. Evet, haydi Mert. Evet, Mert gitti. Ben de hemen atlayıp gideyim. Anay baba. Arkadaşlar, köpekler tarafından basıldı. Şu an Mert'in yanına gidiyoruz. Mert, Allah şu kamerayı.
Bekle. Ver. Aa, bu da bizim Ciro. Ciro el salla.
Ciro gelme. Evet arkadaşlar, Mert'in ilk videosu olduğu için kamerayı Mert'e takdim etmek istedim.
Şimdi de Zeyna geliyor.
Evet, Zeyna geliyor şu anda.
Bu ikisi de <laughs> harbi geliyor.
La geliyorlar. Mert Hış, hış.
Bir şey etmez bunlar kesinlikle. Arada eve getirebilir akşam oldu mu?
Abo! Evet Mert, ilk videon ne söylüyorsun? Söylesene lan söyleyeceğini.
Vallahi çok garip bir duygu.
Allah Allah.
He.
Sonra
Ya hadi gelin köy turuna
ya al bu kameranı. Arkadaşlar buna fazla abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Kanalın ilk videosu da kusuruna bakmayın, heyecanlanıyorum. Olur ama alışacak. Yakında alışacak. Evet arkadaşlar, Gölünaçan köyü turunu yapıyoruz şu anda.
Tek elle sürdüğüm için hızlı gidemiyorum yoksa. Zehra çekil. Durun şimdi. Yunus nereye gidiyor? Evet arkadaşlar, şu an tek kaldım. Yunus! En iyisi mi böyle gittik burada. Tek el yok. Bizim eve giden yola bak. Bir de buraya bak. Ne güzel. Nereye gitti Yunus?
Alabilir miyim ben kamerayı canım?